Elon Musk Shiba Inu sürecini onayladı arkadaşlar. on beş dakika içinde yüzde iki buçukluk bir artışımız yaşandı, tamam mı? Acaba bu olaylarla mı ilgili yoksa yeni gelen güncellemelerle mi alakalı dostlarım? on beş dakika içinde mükemmel şeyler oldu. Bunlardan bahsedeceğim ve bir adam var. Bu adamın adı Nakamoto. Shiba Inu ile ilgili çok güzel övgüleri vardı, tamam mı? Bak bu adam. Bak bunları bil. Lütfen bunları bil. Ve on beş dakika içinde yüzde iki buçukluk bir artışımız yaşandı. Acaba bunlarla mı ilgili? Şimdi dostlarım haberlerimize bakalım ve Elon Musk'ın bu süreci onaylaması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ve dostlarım bu haberi kesinlikle senin de bilmen gerekiyor. Videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Şimdi Nakamoto dostlarım Dogecoin'in ve Shiba Inu'nun Bitcoin'den üstün olduğunu söyledi. Elon Musk bu süreci kabul etti ve tweetinde böyle bir tweet olduğunu görebiliriz. Şimdi bu tweetle alakalı mükemmel haberlerimiz var. Gerçekten bunları bilelim dostlarım. Çünkü neyin ne yaptığını ve arkasında neyin olduğunu artık bilelim. Çünkü Shiba Coin'imiz nelere nerelere gidecek. Bak en önemlisi de bu. Fiyat tahmininden falan ekstraca bahsedeceğim bu haberle alakalı. Şimdi yeni gelen güncellemelerden bahsetmeme izin verin. on beş dakika içinde ve beş dakika içinde mükemmel gelişmeler var. Bunların hepsinden bahsedeceğiz dostlarım. Dakikalar içinde zaten mükemmel şeyler oluyor ve her zaman oraya ekleniyor ve ben de bunları bildiğim için dostlarım sizlere sürekli sürekli ekleyeceğim. Şimdi yeni güncellemelerden şöyle bahsettiğimiz zaman zaten mükemmel bir şekilde devamlı bir şekilde geliyor. Gaz ücretleriyle alakalı, N F T'lerle alakalı sürekli sürekli yeni yeni şeyler geliyor. Mesela bu haberimizi de atlatalım ve dostlarım artık dolaşımdaki arzımızın nasıl düşeceğine dair güzel haberlerimiz var. Bunlardan bahsedeceğim. Bakın sürekli sürekli zaten ilk on cüzdandan, ilk sekiz cüzdandan, hele ki dostlarım ilk cüzdanın dört yüz on trilyonluk bir Shiba Coin'i olduğunu biliyoruz. Dostlarım yüzde kırk birini kapsıyor. Bu yüzde dördünü, yüzde dördünü, yüzde üçünü ve bu kapsamlar böyle devam ettikçe dostlarım bakın ölü cüzdanlar ve kara deliklerden sürekli sürekli yakım oluyor. Ve bunların da dostlarım nasıl olacağına dair hemen bahsedeyim. Biliyoruz ki dostlarım Payment'lerden, N F T'lerden, Ryosu'dan ve swap işleminde sürekli sürekli dostlarım yakımı oluyor. Müzik çalarlardan, Spotify'dan sürekli sürekli buradan bir yakımın olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Sürekli bir Shiba Coin'in yandığını da biliyoruz zaten. Abi bak bunları biliyoruz, tamam, bunları artık kulağımıza bir küpe olsun. Bunları bir atalım. Ve dostlarım şimdi Shiba Coin'imizin holders'ları, yani uzun vadeli tutucuları, elinde tutanlar artıyor ve bunlar arttıkça bizim için iyi mi oluyor, kötü mü oluyor, bunları bilmemiz gerekiyor. Birazdan güncellemelerden bahsedeceğiz zaten. Onlar apayrı konu ama bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu güncellemeler, bu haberler geldiği zaman böyle grafiğimizde ne sonuçlar inceliyoruz? Kama formasyonu mu geliyor, üçgen formasyonu mu geliyor? Çünkü şu anda bir yükselişimiz var. Bununla alakalı dostlarım her şeyden bahsedeceğiz zaten. S H I B denetçisine göre Shiba Inu Coin bir milyon dönüm noktasına ulaştı. Şimdi dostlarım bir milyonluk bir kullanıcısı var. E bu iyi mi kötü mü diye soracak olursunuz. Bak buralar çok önemli. İçeride yüzde on dörtlük bir balinalar var, tamam mı? Şimdi diğerleri de zaten Shiba Coin'i böyle tutanlar kapsıyor. Küçük yatırımcı, büyük yatırımcı. Onları hiç bilmem ben. Abi onları şimdi kafadan bir çıkarın ve neyin ne önemli olduğunu burada bahsedelim. İsterseniz Shiba Coin'imizin kullanıcısı iki milyon olsun, üç milyon olsun, hiç fark etmez. Şimdi bu ekosistem aslında neyi çağırıyor? Bu ekosistem böyle büyüdüğü zaman, blockchain böyle artık girildiği zaman, startı verildiği zaman neler olacak? Şimdi bu kadar uzun vadeli tutucusu neler yapacak dostlarım? E Shiba Coin hiç mi artmayacak? Bu kadar insan mesela duruyor, hiç mi artmayacak diye sorabilirsiniz ama dostlarım ben hemen bundan bahsedeyim. Bak swap işleminde mesela ne oluyor? Ryosu ile birlikte zaten her işlemin yüzde ikilik olduğu zaman yüzde biri de bir yakımına sebep oluyor. Bak swap işleminde zaten bunları yapıyoruz. Ve bunları yapanlar da dostlarım portföyünde adamlar uyumuyor. Her zaman stake işleminde bu işlemleri yapıyorlar.
Dediğim gibi aynı şekilde balinalarda portföyünde böyle uyumuyor adamlar. Sürekli sürekli stake işlemi de sürekli sürekli yapıyorlar ve bunlardan bahsetmek istiyorum. Bakın Shibarium geldiği zaman zaten gaz ücretleri fazlasıyla düşecek dostlarım. Bu haberle alakalı ve bu haber mükemmel bir şey. Şimdi dostlarım gaz ücretleri düşecek. Düştüğü zaman da zaten bu adamların işine gelecek. Şimdi biliyorum ki bazı insanlar korkuyor swap işlemine gireceği için. Çünkü komisyonu fazlaca kesiyor. O yüzden Binance'ın stake işlemini yapıyor. Bak bunları bilmen senin için çok önemli. Gerçekten seni balina gibi düşündüreceğim. Şimdi dostlarım çok fazlaca borsaya giriyoruz. Gemini'ye girdik. Daha fazla borsalara girdik. Hepsine, hatta bugün dostlarım üç tane borsada listelendik. Birazdan bunlardan detaylıca bahsedeceğim. Şimdi girdiğimiz borsalar doğrultusunda dostlarım bir politika, bir anlaşma, bir imzalar sürekli sürekli olmaya devam ediyor. Ve bunlar olduğu sürece dostlarım Shiba Coin'e gerçekten katkısı çok fazla. Aynı mesela Coinbase Pro'nun Binance'ın yaptığı gibi. Bir nevi reklam panosu yaptı. İndirilirken mesela orada Ethereum, Bitcoin, Bitcoin Cash ve yanında hemen Shiba Coin olduğunu görebiliriz. Şimdi dostlarım diğer ülkelerde de çok fazla zaten ne oluyordu? Shiba Coin'in reklamı oluyordu. Reklam panolarında sürekli Shiba Coin'in bir reklamı oluyor. Bak bunları bilmen senin için çok önemli çünkü bu haberimiz gerçekten mükemmel bir umut sağlıyor ama dostlarım gerçekten de bu yükselmeyle alakalı olabilir. Yani yükselişimizin gerçekten bu haberidir. Çünkü Gemini'nin çok güzel bir hareketlilik, çok güzel bir potansiyeli var. Hemen bunlardan bahsetmek istiyorum çünkü yeni listeleme haberlerinden bahsedelim ki yeni güncellemeler var. Onlar doğrultusunda neler olacak birazdan analize bakacağız. Dediğim gibi dostlarım burada baktığımız gibi Gemini Shiba Inu desteğini etkiliyor. Shiba yatırımcı umutlu Robinhood olacak. Bakın Robinhood aslında dostlarım bir nevi böyle pişmanlık etkisi gibi bir şey. Listelemediği için. Eğer ki erkenden listeleseydi çok fazlaca bir Shiba Coin yatırımcısı Robinhood'dan alım yapacaktı. Nedeni de içeride dört trilyonluk bir Shiba Coin anlaşması yapıldı ve otomatik kodlarla birlikte dostlarım çok güzel bir hamleler yapacaktı. Bunu zaten bir politika olarak, bir anlaşma olarak Shiba Coin böyle divsleriyle birlikte zaten bir anlaşmalar yaptı. Bu anlaşmalar doğrultusunda dostlarım güzel bir yerlere gelebilirdi ama böyle güvenlikten dolayı bir ertelemek istedi. Dediğim gibi mesela Robinhood'un içeride yüzde yetmiş iki oranında şu anlık kendi bünyesinde bir zararı var. Ve dostlarım içeride de adamlar hala mesela Dogecoin'i elinde tutuyor. yüzde altmış iki oranında da bir Dogecoin var zaten. Bunları biliyoruz. Ve şu anda hack durumlarından dolayı Robinhood'a gerçekten güven kalmadı. Yani bu yüzden dostlarım gerçekten FUD yayan insanlar, kötü yorum yapan insanlar, Robinhood'la alakalı FUD yayan insanlar, hele ki Kraken'le ilgili FUD yayan insanları bir köşede bırakıp bunlara aslında böyle ilgilenirsek aslında Robinhood'un da Kraken'in de bünyemize Shiba Coin'i listeleneceğini düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ondan sonra dostlarım yeni haberlerimize bakalım. Hemen böyle grafiğimize bakacağız. Dediğim gibi bakın şu an N F T hizmetleri, şu an N F T'ler, trifecta olayları bir gündeme ve startını verilmeye dair her şey var. Ve şunlardan bahsetmek istiyorum. Aslında buralar çok önemli. Şimdi bunlardan bilmeyen arkadaşlar için, yeni izleyen arkadaşlar için öncelikle bir kısa ön izlemesini yapmak istiyorum. Çünkü buralar gerçekten çok önemli. Şimdi sen Shiba Coin'i al satma yapmak istiyorsun yoksa uzun vadeli mi düşünüyorsun dostlarım? O yüzden bunları söylemek istiyorum. Şimdi bir ekosistemi, bir projesinden, bir blockchain'i nasıl böyle bize hizmet edecek onlardan bahsedeceğim. Ondan sonra yeni haberimiz, yeni güncellemeyle birlikte direkt analizimize hemen geçeceğiz. Şimdi bu trifecta olayından ben bahsediyorum ve sürekli bahsetmeye devam edeceğim zaten. Dediğim gibi dostlarım burada Shibarium var, ShibaNet var ve Shiba Swap var. Shiba Swap sayesinde dostlarım ne oldu? Certik onayını verdi. Hele ki dostlarım bir sene içinde bunun olması çok güzel bir şey. Bir günde yaptığımızı Pancake Uniswap dostlarım bir yılda yapamadı. Bu zaten çok güzel bir şey. Ve Certik'te onayı almamız gerçekten Shiba Coin delist olacak mı olmayacak mı sorusunun cevabı aslında oradan verilebilir.
Tekrardan dostlarım yani deliste olmam olmaz çok saçma geliyor. O yüzden dostlarım dediğim gibi Shibarium'dan öncelikle bahsetmek istiyorum. Shibarium'u öncelik etmeleri o yüzden çok fazla zamanımızı aldı. İlk önce Shiba Swap'ı dostlarım yaptılar. Ondan sonra Shibarium. Bakın Shibarium bizim için ne kadar önemli olduğundan bahsedeyim. Şimdi swap'a girmemiz için dostlarım gaz ücretleri fazlaca ödememiz gerekiyor. O yüzden Shibarium'da gaz ücretleri düşecek. Önce bunları bilelim. Ondan sonra dostlarım yeni şeylerden de bahsedeceğim. Yeni güncellemelerden bahsedeceğim. Zaten onunla ilgili analizimizi çok güzel bir şekilde yapacağız. Dediğimiz gibi dostlarım burada zaten Shibarium'un, hatta Shibarium sayesinde N F T'lerle birlikte işbirliği yaptık. Ne oldu arkadaşlar? iki bin N F T gitti. Bunu biliyoruz. otuz dört dakika içinde bitti. Tekrardan dostlarım ne olacak? üç bin N F T gelecek. İsterseniz bu geldiği zaman direktmen bu N F T'lere kavuştuğunuz zaman dostlarım isterseniz takas yöntemiyle satın. Çünkü bir değeri yok. O yüzden dostlarım ister bunları yapın bak. İster takas yöntemiyle satın, isterseniz Ethereum'a satın, isterseniz lise satın. Bunları yapabilirsiniz ama ne olacak abi? Bu on bin N F T bittiği zaman beş bin N F T de tabii kalıyor. beş bin N F T de bittiği zaman ne oluyor? Direktmen dostlarım bizim burada bir portalımız değişiyor. Direktmen Shiba, direktmen Shiba N F T oyunumuz kuruyor ve dostlarım artık böyle rahatlıyoruz gerçekten, çünkü adamlar orada milyon milyon almayacaklar. Milyonlarca, trilyonlarca Shiba Coin'i alınacağını orada hiçbir zaman unutmayalım. Şimdi dostlarım burada mükemmel bir şekilde bir formasyonu yapmış bir şekilde Shiba Coin'imiz ilerliyor. Şimdi bu güncellemeler, bu haberler doğrultusunda neler olacak onlardan bahsedeceğiz dostlarım ama gerçekten de bir önceki grafiğimize baktığımız zaman hareket ortalamasının üçgen formasyonundan sonra ne kadar ilerlemiş bunlardan bakacağız dostlarım aslında. Şimdi ben elime böyle kalemi alayım, ben tarih yazayım, siz de bunlara şahit edin. Çünkü dostlarım gerçekten de bunlar çok önemli. Dediğim gibi Kasım ayında güzel şeyler olması planlanıyordu. Aynı şekilde Ekim ayında da aynı şekilde yirmi üç Ekim'den yirmi sekiz yirmi üç Ekim'e dair çok güzel şeyler söylemiştim. Aynısı dostlarım şu anda bahsedeceğim şeyler. Şimdi ben elime kalemimi alayım dostlarım, neler yapacağımı söyleyelim şimdi. Elime kalemimi alayım. Dostlarım dediğim gibi burada bir üçgen formasyonumuz vardı. Ne oldu? Hareketli ortalamasını devamlı bir şekilde ilerletip dostlarım ne oldu? Buradan güzel bir şekilde yükseldi. Buradan neresi dostlarım? yirmi üç Ekim'in olduğunu ve yirmi üç Ekim'den direktmen yirmi sekiz Kasım'a kadar çok güzel bir yükselme sağladı dostlarım. Bunun aynısını burada yaşayacak mıyız, yaşamayacak mıyız sorusunun cevabını şimdi vereceğim. Gerçekten de böyle kafamızda soru işareti varsa bugün hepsini atacağız dostlarım. Gerçekten çok önemli şeylerden bahsedeceğim şimdi. Şurada gördüğümüz gibi dostlarım bakın sürekli sürekli bir yükselme ve fitil atışları yaşamışız. Ve bunların üstünü zaten kırdığı zaman nelerin yaşayacağından bahsedeceğiz. En azından burada dostlarım kalsaydı bir dört saatlik grafikte en azından üç saat kalsaydı bizim için yeterli olacaktı. Burada gördüğümüz gibi zaten aynı şekilde burada da hareketli ortalaması devamlı bir şekilde ilerletiyor. Bakın direnç bandına yakın bir seviyede zaten ilerliyor. Eğer ki dostlarım buraya geldiği zaman, eğer ki bu seviyelerde kalırsa ve direnç bandına da yakın bir seviyede kalırsa dostlarım bizim için gerçekten çok güzel olur. Şu an zaten indekse de baktığımız zaman Bitcoin endeksine bakalım, Shiba Coin endeksine bakalım dostlarım. Gerçekten de bir korkuya, bir paniğe olmadığını görebiliriz. Sürekli zaten yetmiş ikinin üzerinde olduğunu görebiliriz. Şimdi Shiba Coin dostlarım kırk dokuz bandının aşağısına inecek mi inmeyecek mi sorusunun cevabını şimdi verebilirim. Puanımız doksan dokuzdu, doksan sekize indi dostlarım. doksan yediye ineceğini düşünmüyorum. Çünkü dostlarım şöyle bir şey var. Hem Bitcoin'in puanının düşmesine izin vermeyecekler hem de Shiba Coin'in puanının düşmesine izin vermeyecekler. Çünkü bunlara izin verildiği sürece dostlarım gerçekten de piyasayı çok kötü etkileyebilir. Şimdi dostlarım şöyle bir manipülelere bakalım, tamam mı? Nelerin döndüğünü aslına bakmamız gerekiyor. Şurada gördüğümüz gibi dostlarım sizin panik yaptığınız yerde bakın şurada panikler sürekli sürekli oluştu zaten. Şimdi sizin panik yaptığınız yer buralar arkadaşlar bir nevi. Burada sizin panik yaptığınız yeri Adamlar, balinalar sürekli sürekli, hele ki Ethereum balinaları burada sürekli sürekli alımını gerçekleşti. Bakın dostlar, ondan sonra ne oldu? Buraya kadar böyle fitil attı. Şimdi bunun üstüne dostlarım dediğim gibi dört saatlik grafikte en azından üç saatlik kalsaydı bizim için yeterli olacak. Dediğim gibi dostlarım sadece bu haberleri beklesek bile olur. Şimdi bahsettiğim haberleri, bahsettiğim güncellemeleri, bahsettiğim dostlarım projeleri beklesek bile bizim için çok fazla yeterli olacak. Dediğim gibi dostlarım bir videonun daha sonuna geldik. Burada Shiba Coin'in önemli gelişme anlaşmaları, ödeme yöntemleri, paymentler, hele Kasım ayında neler olmuş, Mart ayında, iki bin yirmi iki Mart ayında neler olmuş dostlarım, bunların hepsinden bahsettiğim videolar burada. Bir de kesinlikle Telegram'a katılmayı unutmayın. Telegram'da canlı yayınlar yapıyoruz. N F T'ler hakkında çok fazla konuşuyoruz. Telegram'a katılıp çok fazla bilgilerden yararlanabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang.